Ben Ahmet Haşim. 1884 yılında Bağdat'ta gözlerimi açtım dünyaya. Gözlerim sıcak kumlara, hurma ağaçlarına değil, içimde büyüyen yalnızlığa ve hayale çevrilmişti daha en baştan. Çocuk yaşta annemi yitirdim. O eksiklik yüreğimde tarifsiz bir boşluk açtı. Belki de bu yüzden hayatla arama hep ince bir perde çektim. Gerçeğin ağırlığına dayanamayan bir kalbin sığındığı limandı hayal. 13 yaşımda Galatasaray Sultanisi'ne yatılı olarak girdim. Arkadaşlarım bana Arap Haşim derdi. Alay mıydı, aidiyet mi, bilmem. Ama o lakap içimdeki derin dalgaları hep kabarttı. İşte o yıllarda edebiyata sarıldım. Kağıda döktüğüm her dize, susturamadığım bir iç sesti aslında. Hayali Aşkım adlı ilk şiirim 1901'de yayımlandı. Henüz gençtim ama kelimelerin büyüsüne çoktan kapılmıştım. Mezun olduktan sonra hem memur oldum hem de mektebi hukuka devam ettim. Fakat asıl yolumu şiir ve sanat çizdi. Mektebi Mülkiye'de Fransızca öğrettim, Güzel Sanatlar Akademisi'nde estetik ve mitoloji anlattım. Ölüm döşeğine dek o kürsüyü bırakmadım. Beni sanat için sanat anlayışının sadık bir neferi olarak tanırlar. Fecri Ati topluluğuyla başladım bu yolda ama onlar dağıldıktan sonra da çizgimi hiç bozmadım. Sanatı halk için değil, sanatın kendisi için yapmalıydık bana göre. Şiir benim için bir hikaye değil, sessiz bir şarkıdır. Sözcüklerin anlamından çok söyleyişleri önemlidir. Müzik gibi, herkesin kendi gönlünce yorumlayacağı bir melodidir şiir. Yazdığım Şiirde Mana ve Vuzuh adlı makalemde bu anlayışı net biçimde dile getirdim. Şiir, bir Resulün sözü gibi her gönle başka türlü düşmeli. Şiirlerimde en çok akşamı, mehtabı, rüyaları, özlemi sevdim. O belde, bir günün sonunda arzu, merdiven gibi dizelerde hayattan kopup hayale sığınan bir ruhun izlerini bulabilirsiniz. Aruzla yazdım şiirlerimi. Heceyi köylü ölçüsü olarak gördüm. Çünkü şehirli bir melankoli, ince bir duygu musikisini aruzdan başka hiçbir kalıp taşıyamazdı bana göre. Ama sadece şiir yazmadım. Akşam ve İkdam gibi gazetelerde fıkralar, sohbetler kaleme aldım. Bize Göre ve Gurebahane-i Laklakan, beni güldüren hayatın ince yanlarını sergilediğim eserlerdir. Gezi notlarım ise Frankfurt Seyahatnamesi adıyla basıldı. Paris ve Frankfurt hem tedavi hem ilham kapısıydı bana. Edebiyatla yolumun kesiştiği okulda Tevfik Fikret, Hamdullah Suphi, Emin Bülent gibi isimlerden ilham aldım. Ama kendime özgü bir yol çizdim. Sembolizmi ve empresyonizmi özümsedim ama taklit etmedim. Şiirimde melankoli, müphemlik, hayattan kaçış egemendir. Çünkü benim dünyam dış dünyanın değil, içimdeki gölgelerin aynasıdır. Şiirlerimdeki doğa, gerçek doğa değil, hayalimdeki doğadır. Gül, gece, mehtap, yıldız.
Bunlar hep ruhumun renkleridir. Benim eserlerim yüreğimde birikenlerin yansımasıdır. Şiir, Göl Saatleri, Piyale Deneme ve Fıkra. Bize göre Gurebahane-i Laklakan Gezi, Frankfurt Seyahatnamesi. Hayatın son durağına geldiğimde bir akşam vakti gibi çekildim hayattan. 1933 Haziran'ında Kadıköy'deki evimde gözlerimi kapadım. Eyüp'te toprağa karıştım. Benim şiirim bir nehir değil, yavaş akan, içe akan, karanlık bir pınardır. Göl Saatleri, 1921. Bu kitabımda ruhumun gölgesini saat saat sulara düşürdüm. Akşamın mor sessizliği, mehtabın ürperten parıltısı ve kalbimde sakladığım hayalleri şiire dönüştürdüm. Şiirlerimde mana aramayın, musiki duysanız yeter. Piyale, 1926. Piyale, içi hayal, dışı musiki, dolu bir kadeh gibi. Bu kitapta şiiri hikaye olmaktan kurtarıp bir melodiye dönüştürmek istedim. Sözcükleri anlam için değil, söylenişteki tınıları için seçtim. Bize göre 1928. Şiirlerimde anlaşılmazlığa sığınsam da yazılarımda halkla göz göze geldim. Bu eserde Paris sokaklarını, kadın modasını, İstanbul'un mehtaplı gecelerini, biraz da hayatı ciddiye almayan bir mizahla anlattım. Gurebahane-i Laklakan 1928. Ey garip leylekler, sizleri izlerken aslında kendimi yazdım. Bu yazılar toplumun kenarında kalmış, anlaşılamamışların fısıltısıdır. İroniyle dokundum ama kalbim hep merhametle attı. Frankfurt Seyahatnamesi, 1933. Hastalığımın peşinden Frankfurt'a gittim ama gözlerim şair kalmayı orada da sürdürdü. Hastane penceresinden şehri seyrederken mimarideki zarafeti, insanların yüzündeki disiplini ve Batı'nın içsel yalnızlığını kaleme aldım. Şiiri Kamer dizisi. Bu şiirler gecenin en sessiz saatlerinde içime döndüğümde yazıldı. Anneme, kaybolan çocukluğuma, korkuya ve geceye sığınışımdır bu dizeler. Ay ışığı benim için hem ışık hem sığınaktı.